Arkadaşlar hepiniz Slot Oyunları Senpai kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevdiğimiz slot oyunu Sweet Bonanza'dayız. 530 TL küçük bir kasayla geldik. Ben direkt kasanın hepsini basıyorum. All in. Girelim bakalım. Kazanabiliyor muyuz? Görelim şöyle kasamızı katlayabiliyor muyuz? Hepimizin şansı bol olsun. Sizlere de keyifli seyirler diliyorum. Haydi bakalım Bonanza. Ödüyor musun bize güzel güzel? Görelim şöyle. Bak 100x kaçırdık be. Vallahi ayıp, uzatmayı aldık. Uzatma güzel de 100x kötü oldu kaçması. Bu arada umarım sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Umarım sizler de günden güne kazanmaya devam ediyorsunuzdur. Ya bak o kadar uzatma falan aldık. Oyun hala doğru düzgün bir ödeme yapmadı. Bir de güzel bir çarpan ver be. Bak 8x ile bırakıyorsun. Ya daha 185 lira verdi. Bastığımızın yarısını bile geri vermedi. Kötü geçti bu oğlum ama olsun, bir 2 liradan deneyelim. Yani büyük bir kasayla gelmediğimiz için. Risk alabiliyoruz rahat bir şekilde. Haydi bakalım. Yine uzatma. Ya uzatmaları veriyor da. Ödemedikten sonra bir anlamı yok uzatmanın. Çarpan ver, güzel bir çarpan be. Neyse fena değil, ufaktan yaptığı bir şeyler. 169 lira verdi en azından. Üzümleri ver. Mavileri verirse. Mavileri de verdi. Yeşilleri verir be. Karpuz verdi. Güzel, fena değil. Buradan da aldık bir şeyler. Buradan da bir 163. Güzel güzel. Bastığımızdan daha fazla verdi en azından. Atsa bir 100x. 73 lira. Ya kasamızı toparladık bayağı. İyi oldu bu. 20x var da 1.80'e patlıyor.
Kalan son iki spinde ne yapıyor bakalım. Uzatma aldık. Çok güzel. Haydi bebeğim. Uzatmaya ödeyecek mi daha bir şeyler acaba? Buzları ver şimdi güzel. Karpuz verir mi? Karpuzları da verdin. Ah şu morları da verseydi be. Altta bıraktı. 163 de böyle. Güzel güzel. Başlangıç kasamızın üstüne çıktık. Daha bir şey ödemez herhalde diye düşünüyorum. İnternet gittiyse devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir internet kesintisi olmuştu. Yani kalan son iki spinde de pek bir şey ödemedi. Güzel ama 2 liralık alıma 679 lira gayet iyi bir ödeme. Şöyle birazcık bahis artırıp 3 liraya çıkalım bu sefer. 3 liradan alalım. Arkadaşlar bu arada Telegram kanalımın linkini, aynı zamanda oynadığım, önerdiğim, güvendiğim sitelerin linkini yorumlarda bulabilirsiniz. Oradan siz de tıklayıp Telegram'a katılabilir, üyeliklerinizde herhangi bir problem yaşamadan ulaşabilirsiniz. Olur da bir aksilik çıkarsa gelirsiniz Telegram'a konuşuruz. Ben her şekilde yardımcı olurum. Bunu da bilin isterim. Aynı zamanda Telegram'a gelirseniz erkenden etkinliklerimizden haberdar olursunuz. Bol bol etkinlik yapıyoruz. Çekilişlerimiz oluyor. Bunlardan da erkenden haberdar olmuş olursunuz. O yüzden hepiniz Telegram'a bekliyorum. Oraları verir mi? Vermedi. Ya bu sefer pek bir şey ödemeyecek gibi duruyor. Çok coşmadım zaten bunu bilerek, yani ödemeyeceğini düşündüğüm için çok fazla bahis arttırmadım. Şöyle yapalım. Basalım yeniden 4 lirayı. Hadi bakalım güzel güzel bir kazanç alabiliyor muyuz bu sefer? Haydi yavrum. Haydi bebeğim. Üzümleri ver. Yeşilleri de verir mi? Ah, yeşilleri de verseydi. 100 lira verdi. O bak 25x var orada da. Ah be, takla çok zayıf kaldı. Yani şu ana kadar bastığımız miktarın yarısını ödedi. Kalan spinlerde yapar bir şeyler.
Gönder büyük bir çarpan be. 10x'te bırakıyorsun burayı. 166 lira. Neyse. Money back yaptı. Bir daha deneyelim aynısından. Hadi bakalım. Açılacak ya, inanıyorum, böyle güzel bir ödeme alacağız bu sefer. Hadi bakalım. Ya bak 4 spin kaldı. Allah bu kadar olmaz ya. Gönder güzel bir çarpan işte. Burada bırakıyorsun. 2 liraya geri düşelim. Haydi yavrum. Haydi çiçeğim. Üzme bizi bebeğim. O bak kalpler gitti de. Çarpanımız yine çok zayıf be. Ya 20x'e neyse 450 lira verdi de. Atsaydı şöyle bir 50x 100x. Şeker. Uzatmayı da alıyorduk az daha. Güzel bir 80 lira daha ödedi. Ya 2 lirada mı keramet var anlamadım ki. 2 liradan ödüyor. Bahis arttırınca bahis değiştirince demiyor. O yüzden 2 liradan devam mı etsek? Ne yapsak? Uzatmayı aldık. Güzel. Güzel güzel, fena değil. Buradan da verdi bir şeyler. 128'de böyle. Az önce de bu kadar ödemişti. Yani yaklaşık 700 lira ödemişti az önce de 2 liraya. Değiştirmeyeceğim bahsi. Böyle devam edeceğim bir süre. 2 liraya deneyelim bakalım.
Fena değil. Buradan da bir 138 böyle. 842 liraya çıktık. Gayet iyi. Hadi bakalım 2 liradan devam. Bak 50x geldi de. Oh be. Kaçanlar bugün 50x'ler 100x'ler. Güzel bir de 25 var orada. Ya gerçekten 2'de keramet var yani. 2 lira ödüyor. Çok güzel 213 lira verdin. Direkt alımımız çıkardı. Uzatmayı da aldık. Bak bir uzatma daha geliyordu. Üzüm ver, mavi ver, bir şeyler ver. Muz ver. Çarpan. Çarpan zayıf. 50x'e geldi. İşte bu ya dedim ama ya. 2'de keramet var dedim. Uzatma da geldi üstüne. 1365'te böyle. 2 lirada keramet var dedim gerçekten. 2 ödüyor be. İşte bu be. Doğru. Bak 100x'e kaçtı. Ah ulan. Doğru bahsi bulduk, doğru bahsi. Yakaladık. Hadi bakalım. Ama daha ödeyecek mi şeyler acaba? Devam eder mi? Karpuz. Çarpan. Çarpan zayıf. 24 lira verdi. Bak burası güzel mi? Güzel de çarpanımız yine çok zayıf. 90 lira daha verdi. Güzel. Yani böyle çarpanları zaten 0.50'ye patlat.
Çok güzel, 1500'e çıktık. Bir daha alalım. 2'den bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Şöyle 2000 lira civarı yapabilirsek kasamız çok güzel olur. 500'e gelmiştik. Bombasın be Bonanza. Gerçekten bugün 2 liralık bahise neler yapıyorsun? Ah, çarpan biraz daha fazla olsaydı şurada. Çok güzel patlıyor. Güzel. Güzel güzel. Burası da fena değil. Buradan da 158. Daha pek bir şey demeyecek sanırım.
Nice.
E işte fena değil burası da. Ya 1600'e çıktık. Bence böyle bırakalım, daha fazla zorlamayalım. Küçük kasamızı çok güzel katladık. Ya 500 lirayla geldik. 1100 liralık güzel bir kazanç. Burada bırakalım diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.